Herkese merhaba, saygıdeğer hocalarım, değerli katılımcılar. Ben bu toplantının ve bunun gibi daha önceden yine burada yapılan özellikle Profesör Doktor Gültekin Çetiner'in başını çektiği hem M C L bu parayla, kripto parayla ilgili, paranın üretimiyle ilgili daha önceki toplantıların ve bunun ve bu toplantının tarihi önemli olduğunu düşünüyorum. İnanıyorum buna. Çünkü büyük fikirlerin tohum gibi, toprağa atılan tohum gibi ortaya koyulduğu toplantılar oluyor bunlar. Ve şunu çok düşündüm. Evler. Geçmişte yapılan evler yüzlerce yıl ayakta duran evlerdi, binalardı. Ama şu anda bir binanın ortalama ömrü otuz yıl, hadi taş çatlasın elli yıl. Hiç düşündünüz mü? Neden geçmişte asırlarca ayakta duran e, binalar bugün bu kadar kısa ömürlü? Yani siz bir ev satın alıyorsunuz, hani normalde işte devlet çocuklarınıza miras olarak onun nesillerce gitmesi lazım. Eskisi öyledir. Benim dedemin oturduğu ev dört yüz yıl, belki beş yüz yıl yaşında bir konaktı Diyarbakır'da. Ve hala da ayakta duruyor. Ama şu anda binalar öyle yapılmıyor. Yani insan için değil, başka birisi için mi, başka bir şey için mi yapılıyor? Yani ben bunu çok düşündüm ve vardığım cevap, bulduğum cevap evet. Evler insan için yapılmıyor. Bankalar için yapılıyor. Çünkü geçmişte feodal ekonomi döneminde, ondan sonra sermaye ekonomisi döneminde tamam, yani uzun ömürlü binaların hiçbir sıkıntısı yoktu ama borç ekonomisine ne zaman geçtik? bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beri, neoliberalizmin hayatımıza tam böyle geçişinden beri o sistemin sürdürülebilmesi için bankaların sürekli borç verebilmesi lazım. Asırlarca ayakta duran bir binayı bir kere borç verirsin, bitti. İkincisi ne olacak? Onun yıkılıp bir daha yeniden yapılması lazım. Sürekli binaların yıkılması ve sistemin tekrar borç vermesi, kredi döngüsünün devam etmesi gerekiyor. Bu sonuca vardım. Çünkü bugün, bugün dünya ekonomisine bakın. Bütün ülkeleri, başta Çin olmak üzere ekonomik büyüklüklerinin, büyümelerinin üçte biri, evet tam olarak yüzde otuz üç oranında, küsuratları da oluyor işte yüzde otuz üç, otuz üç, bazen üç aşağı beş yukarı.
Büyümeleri inşaat sektöründen, emlak sektöründen geliyor. Bu sadece konuş, konut değil, ticari emlak da dahil bunun içerisine. Çünkü bir sürü, bin tane sistemi, e, sektörü tetikliyor. Bir bina yapıldığı zaman onun içinde mobilyacısı çalışıyor, her şey, elektrikçisi, bir şey, hepsini çalıştırıyor. O yüzden ekonomik büyümenin üçte biri bugün dünyada inşaata, emlak, konuta, eve, en temelinde eve dayanıyor. Ev meselesine geliyor. Ve şu anda bu binalar böyle asırlık binalar olsaydı ve sürekli yıkılıp yeniden yapılmak zorunda olmasaydı, dünya on yıllar süren bir resesyona girerdi <laughs> mevcut modelde. O yüzden bakıyorsunuz mesela Çin'de böyle hayalet şehirler inşa edilmiş. İlk gördüğüm zaman böyle yıllar önce ya diyordum ki ne saçma ya. Yani kimse oturmayacak hayal, bunun fizibilitesi yapılmadı mı? Yani bunu niye yaptınız? Halbuki <laughs> sebep başkaymış. El, insan için yapılmıyormuş o evler, o binalar. Sistem için yapılıyormuş. Şimdi ev meselesi, konut meselesinin e, erişilebilirliği herkes açısından o kadar önemli bir konu ki özel mülkiyet, özel mülkiyetin erişimi. Eğer bir toplumda, bir memlekette insanların, halkın böyle bir erişimi yoksa özel mülkiyete, orada genel mülkiyetten de bahsedemeyiz. Yani devletten de bahsedemeyiz. Özel mülkiyet evdir, genel mülkiyet devlettir. Nasıl bahsedemeyiz? Oradaki genel tırnak içinde genel mülkiyet dediğimiz şey genel değildir. Birilerinin tek elindedir. O zaman devlet olmaktan çıkar, mafya olur. Ne zaman ki genel mülkiyet, bütün kamu, kamu dediğimiz hem devlet hem halkı kastederiz. İkisinin arasında, milletle devlet arasında bağ kopmuşsa onun adı sadece devlettir. Geriye içinden adaleti çektiğiniz zaman, ki o bağın kopması adaletin de gitmesi anlamına gelir. Devlet diye bir şey kalmaz. O yüzden ben bu konuyu, özel mülkiyet konusunu çok önemsiyorum. Burada işte az önce devrimsel tarihi önemde fikirler dedik. Ondan sonra yine Gültekin hocamın ortaya koyduğu bir model, panellerde bunu daha da açacak. Ev finansmanı, bu evlerin bankaları aradan çıkararak finansmanın sağlandığı ve herkesin erişiminin, yani neden erişemiyoruz? Şimdi evlerin e, fiyatlarını özellikle şehirlerde yükselten en önemli faktör inşaat maliyetinden çok daha fazlası, misliyle fazlası arsa. Öyle değil mi? Peki neden arsalar bu kadar pahalı? Herkesi, her şeyi tek bir noktaya, merkeze toplarsanız, yatay yapılaşmayı engellerseniz, bunun devlet bunun altyapısını oluşturmazsa, yasal düzenlemelerini, gerekliliklerini yerine getirmezse, tabii ki küçücük alanda dikine üst üste evler yapılır. Üst üste ev. Garip gelmiyor mu kulağınıza? Hani belki bu sistemin içine doğduk, şehirlerin içine doğduk, hep gördüğümüz için biraz alışa geldik ama Ev ama üst üste alıyorsunuz, evleri üst üste koyuyorsunuz. Yani arabaları üst üste koyduğunuzu düşünün. Yani <laughs> bana onun gibi geliyor, çok garip geliyor. Bunu işte tabii bu kadar dar alana girince sınırlı bir e, yüz ölçüm, dolayısıyla fiyatlar yükseliyor ve erişimi zorlaştıran çok büyük bir faktör. Bir diğeri, misal beş milyonluk bir daire bugün alsanız bankadan krediyle, bunun geri ödemesi, daha doğrusu beş milyon kredisi olan bir de peşinatı var. Ama hadi düz hesap söyleyelim. E, geri ödemesi on beş milyon. Şimdi beş milyon liraya aldınız, geri ödediğiniz on beş milyon ve satmak istiyorsunuz. Kaça satacaksınız? beş milyona mı satacaksınız? Yok, on beş milyon size maliyeti var. Bir kere bu enflasyonu da, fiyatı şişiren başka bir unsur da ortaya çıkmış oldu. Şimdi böyle bir, benimki değilmiş. Böyle bir sistemde neden peki erişim istenmiyor? İnsanlar, ev sahibi bir kısım olsun, hepsi olmasın. Bakın bu aynı şey iş gücü için de geçerlidir. Hiçbir özel sektör dünyada işsizliğin tamamen çözülmesini istemez. Hatta hiçbir hükümet de istemez. Sıfır işsizlik istemez. Çünkü işsizlik yüzde kaçsa, yüzde üç, yüzde beş, yüzde on, yüzde yirmi ne kadar olursa o kadar büyüklükte bir iş gücü havuzu anlamına gelir bu. İşsiz, işsizlik oranındaki kişiler iş, iş gücü havuzudur. Şimdi iş gücü havuzunda kimse olmazsa, e, sektörde, yani sanayide, yani devlette de, kamuda da öyle. Eleman ihtiyacı doğduğunda bakacak eleman yok, havuz boş. O zaman ne olacak? Ücretler otomatik olarak yükselmeye başlayacak. O yüzden yani iş insanları da, yani sermaye de işsizliğin tamamen çözülmesini hiçbir zaman istemez. Dünyada hiçbir zaman sıfır işsizlik yaratılmaz. Ne kadar hızlı iyi bir ekonomi de olur. Çünkü illaki orada bir şey olması lazım. Belli bir oranda işsiz olması lazım. Yani burada da e, belli bir oranda ama ciddi bir <laughs> oranda ev sahibi olmayan kesim olması lazım. Neden? Evi olan bir kişinin şöyle bir söz vardır. Duymuşsundur ya, param olmasa da olur, evimde otururum, soğan ekmek yerim. Duydunuz mu bu cümle? Bu çok kullanılan bir şeydir. Soğan ekmek yerim, kimseye minnet etmem, kimsenin kahrını çekmem. Bakın. Şimdi bu iş gücüne bir böyle bir şey daha veriyor, avantaj veriyor. Sadece iş gücüne değil, bütün yöneticilere, devlet idarecileri dahil olmak üzere. Eviniz varsa Rahatsınız. Ama yoksa kiracıysanız ben bu kirayı ödemek zorundayım. Mecburen hizmet edeceğim. Mecburen burada çalışacağım veya bu sisteme uyacağım. Şu ödemelerimi yapacağım. O e, bir e, toplumda insanların evinin olmaması, özel mülkiyetin. O yüzden diyorum ya, özel mülkiyetle genel mülkiyet arasında bu kadar önemli bir bağ vardır. Sisteme köle yaratır. Evsiz insan sistem için en kolay köleleştirilebilen insandır. O yüzden bu sistem içerisinde herkesin ev sahibi de olması istenmez. Bankaların sistemi sürdürebileceği, döndürebileceği, işte mutlaka belli oranda ev sahibi ol, e, olmayan insan olsun, işsiz insan olsun. Yani sistem böyle aslında böyle eşeleyip baktığın zaman arka planda çok kötücül bir şekilde kurgulanmış bir dünyanın içerisinde, bir sistemin içinde yaşıyoruz. Ve her şeyi tersten okursak doğrusunu buluruz desek bence yanlış olmaz. Sistemin söylediği her şeyin aslında tersi doğru. Mesela burada işte ödül sistemi, A artı B teoreminde müthiş bir şey var. Yani orada oradaki boşluğu dolduran Gültekin Hoca'nın söylediği ödül sistemi. Yani şu an ödül sistemi zaten var hayatımız içinde ama tersi var. Bugün gidiyorsunuz kredi kartıyla alışveriş yapıyorsunuz. En az yüzde beş komisyon bankaya ödül sisteminde alın size. Alışverişte ödül veriyoruz. Her alışverişimize bankaya ödül. Ve sadece alışverişte değil. Piyasada para var, değil mi? Para bir belli bir para var. Nasıl giriyor para? Bunları krediyle, borçla ve faiz ödüyoruz. Her sürekli sisteme ödül veriyoruz. Halbuki doğrusu ne? Aslında sistemin bizi ödüllendirmesi. Yani bizi nasıl ödüllendirecek? Bu kripto para üretiminde madencilik, staking dediğimiz şey Türkçe'ye işte kabaca çevirirsek yani ödül sistemi diyebiliriz. Başka isimler de verebiliriz. Fark etmez. Ama e, böyle bir şey var. Şimdi ev konusu. Bakın bu kelime var ya İngilizce mesela house. Özel genele bağlayacağım. Meclise ne deniyor? O da house. Mesela House of Representatives. Temsilcilerin evi. Parlamento. Parlamento evdir. Yani mülkiyet zaten bakın kelime kökü olarak da baktığınızda Arapça mülk, devlet, krallık ama sahip olduğunuz şey yani ev için de geçerli. Çünkü özel mülkiyet sizin kendi krallığınızdır. Orada sizin kanunlarınız geçer ve orada siz kralsınızdır. Ama diğerinde devlet genel olduğunda orada melik dediğimiz bir kavram varsa, yani kral, mülki de aynı kelime. Aynı kökten geliyor. Yani bir kişi kralsa bütün geri kalan onun o zaman kölesi oluyor. O zaman genel bir şey olmuyor. O zaman kralın mülkiyeti olmuş oluyor.
Ev ve devlet aslında ikisi de aynı şeydir. Birisi bizim kendi mikro devletimizdir. Bizim kanunlarımızın geçeceği, hangi yemeğin pişeceğine işte biz, biz karar verdiğimiz, duvarda ne, ne olacak, renkler ne olacak, eşyalar nasıl olacak. Oradaki bütün kanunları biz yazarız. O yüzden bu ikisi birbiriyle çok ilişkili ve bu sorun çözülmediği sürece bence dünyada savaşlar da bitmeyecek. Yani konut sorunu. Savaşlar da bitmeyecek, adaletsizlikler, hiçbir şey bitmeyecek. Ne zaman ki bu sorun çözülür, yani dünyanın çok daha ideal, adil bir yere dönüşmesi, yani bir ütopya vardır ya, herkesin farklı bir hayal, bir ütopyası olabilir ama yani ütopik bir dünyaya geçmenin önündeki en büyük engel bence konut sorunudur, ev sorunudur. Şu da var, yani herkes ev satın almak zorunda değil, isteyen almaz. Ama o gücü, o imkanın, o yolun önünün kendisine açılabiliyor olması lazım. Ve bunun da önündeki engel, <clears throat> en büyük engel finansman. Ve bu finansmanı da kim sağlıyor? Bankalar. Şimdi diyelim ki bir para düşünün. Mesela bir banknot düşünün. T L'de en büyük paramız ne bizim? iki yüz lira. Düşünün yani. En büyük iki yüz lira. İlk, ilk parayı düşünün. İlk para. Bir banknotu. İlk, yani hep baş, diyelim ki hep iki yüz liraya basıldı. O para, ilk parayı nasıl? Nereden geldi? Kime geldi? İlk para. Hani biz alışveriş yapıyoruz, veriyoruz. Karşılığında bir şey satın alıyoruz. Onu veriyoruz, onun karşılığında para alıyoruz falan. Hani elden ele do- dolaşıyor da ilk nasıl bu iş, işin içine girdi? E tamam, ilk borç olarak verildi. İlk para <laughs> borç olarak verildi. Ve bu ilk paranın bir faizi var. Şimdi o yüzden iki yüzü özellikle bir rakam telaffuz ettim. Şimdi hadi diyelim ki yüz olsun. Hani düz daha bir hesap yapacağız çünkü çok basit bir hesap. yüz lira. İlk yüz lira nasıl girdi? Borç olarak. Piyasada yüz lira dolanıyor. Şimdi borç, bu, bu borcun bir ödeme vadesi var. Zamanı geldi. Borç ödenecek. yüzde on faizi var ama. yüz lirayı ödedik. on lira daha ödememiz lazım. on lira nereden gelecek? Piyasada yok öyle bir şey. Yani bu sistem o yüzden o borcun da ödenebilmesi için yeni para yaratmak zorunda. Yeni kredi üretmek zorunda ve yine piyasaya vermek zorunda. Bu öyle bir şey ki sonsuz döngü. Sonsuz balon. Sonu gelmeyen bir balon, üflenen bir balon. Bunu canlı bir örneğini vereyim ben size. Türk lirasından madem örnek verdik. İlk Türk lirası, yani gerçek sağlam Türk lirası, bugün ata lira olarak satılan o altın paralar var ya, o ilk T L'dir, o bir liradır. Geçmiş ilk, yani bin dokuz yüz yirmilere gidin. O zaman bir lira oydu.
Şu anda kaç lira? kırk, <clears throat> kırk bin lira civarında, fazladır da belki. Hani kabaca söylüyorum. kırk bin lira olsun. altı sıfır atıldı ama onu da unutmayın. Ne yaptı? kırk milyar değil mi? bir lira bu kadar zaman içerisinde kırk milyarda birine inmiş. Alım gücü. Bakın yarısı demiyorum. Onda biri, yüzde biri, binde biri, milyonda biri demiyorum. kırk milyarda birine inmiş. Hepimizin şu an cebimizde kullandığı T L. Bir tanesi sadece bir T L'den bahsediyorum. Yani bu sistem böyle bir sistem ve bunu yaparken sürekli bir servet transferi gerçekleşiyor. Sürekli, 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 sürekli. Yani enflasyonun gerçek bir enflasyon olduğuna inanan var mı aramızda? Açıklanan rakamlar. <laughs> E peki ücretlere yapılan zamlar neye göre yapılıyor? O inanmadığımız. Sürekli bir servet transferi gerçekleşiyor. Ondan sonra ve gelinen noktada bir ev basit, basit bir ev ya. Hani bunu da hep içinde yaşayacağımız bir ev yani. Nasıl olur da bu kadar erişilmez olabilir? Ha, şimdi yeni dünya, yeni bakın bu paradigmanın sonuna geldik bu sistemin. Bu sistem çöküyor. Öyle bir şişti ki, öyle bir balon oldu ki. Yani birkaç örnek vereyim. Dünyanın ekonomik büyüklüğü seksen trilyon dolar. Bütün dünya. E peki dünyanın kamu borcu, sadece kamu, özel sektörden bahsetmiyorum. Ne kadar biliyor musunuz? üç yüz trilyon dolar. Bir tarafta seksen trilyonluk reel bir dünya var. Ama diğer tarafta üç yüz trilyonluk bir borç var. Bu nasıl ödenecek? Mümkün mü? Değil. Bir örnek daha. Amerika'da mesela M iki para arzı, yani bütün basılı paralar, nakit, ondan sonra vadesiz ve vadeli mevduatlar dahil olmak üzere bütün para, matbaada basılmış olmasına gerekmiyor. Ne kadar para varsa, yanlış hatırlamıyorsam şu anda herhalde bir on dokuz trilyon dolar civarında bir para olması lazım. Amerika'da şu anda Nasdaq'ın, sadece Nasdaq'ın, bakın borsada Nasdaq endeksinin belli şirketler var içerisinde. Piyasa büyüklüğü Amerika'daki bütün basılmış ve bankadaki ve vadeli mevduatlardaki paranın hepsinin toplamının bir buçuk katı büyüklükte. yirmi beş trilyon falan. <laughs> Öyle bir para yok ki. Gerçekte yok ki. O var olmayan bir para nasıl bir, öyle bir değerleme olabilir ki? Yani her şey balon olmuş, her şey şişmiş. Öyle bir noktaya gelmiş ki bugün sistem gümbür gümbür çöküyor, çatırdıyor. Ve bunu biz nasıl görüyoruz? Hükümetler dünya genelinde çöküyor. Bakın Fransa en yakın örneği. Hükümet kurdular, bir günde çöktü. Bir günde çöken hükümet mi olur ya? Arka arkaya bütçe krizi. Sebebi bütçe krizi. İşte o yüzden diyorum, devasa üretilen borç patlıyor bugün. Her yerde patlıyor. İsyanlar bilmem neler. Dünya kaynıyor. Ve çok daha da böyle kaotik bir şeye doğru gitmeye devam edecek. O yüzden Yeni bir sistem öneriyorlar. Bu mevcut sistemin sahipleri, tamam eskiyi değiştirir çünkü eski binanın artık ömrü doldu, yıkılacak yenisinin yapılması için. Yeni önerdiklerinde ne öneriyorlar? Mülkiyetsiz dünya ve tamamen e, merkezi olan dijital Merkez Bankası parası. Parayı da biz üretelim, evler de bizim olsun. <laughs> Ya şu anda en azından bir kısım hani nakit kullanımında bir azıcık bir özgürlük alanımız vardı. Evlerimiz vardı. Şimdi bize önerdikleri eviniz de olmasın, bütün mülkiyet şirketlerin olsun, herkes kiralasın. Ondan sonra işte gayrimenkul yatırım ortaklıkları bilmem neler falan. Şu an bakıyorsunuz bir şirketin bin tane, on bin tane, yüz bin tane evi var. İşte bunları kiralamaya yönelik ve, ve vermeye çalışıyor. Şirketlerin yönettiği bir dünya. <clears throat> Bakın bugün parayı da şirketler üretiyor, bankalar. Yani biz merkez bankaları sadece ateşleme yapıyor. Ateşliyor, bütün üretimi yine yapan şey. Misal yani Merkez Bankası on lira bastı. Gerçi bu yirmi diyelim, yüzde yirmilerde çünkü zorlu karşılık oranı. yirmi lira bastı. Ondan sonra bunu sisteme soktu ve o sistemde yirmi lirayı e, aldı, borç verdi, bankacılık sistemi geri aldı. En sonunda getirdi bank, Merkez Bankası'na, onu teminat koydu. yirmi lirayı yüz liralık krediye çevirdi. Ya benim yirmi liram varsa nasıl yüz lira borç verebilirim ya? Ya böyle, böyle akıl kârı mı? Böyle bir vicdan, insanlık bunu nasıl kabul edebilir? Edemez. Bil, bilmiyor çünkü. Henry Ford'un meşhur sözü var. İnsanlar paranın nasıl üretildiğini bilseydi sabah olmadan devrim olurdu diyor adam. Ya gerçekten öyle. İnsanlar bilmiyor ki. Sürekli borçlandırıyor sistem. Borçlanırken onu ödüllendiriyoruz bankayı. Karşılıksız verdiği paraya da ha. Ondan sonra onu harcarken, aynı parayı harcarken bir de ayrıyetten ödüllendiriyoruz. Yani bunların hepsini bizim harcadığımız ürünlere, mallara maliyet olarak biniyor, fiyat olarak biniyor. Alım gücünü zaten sırf orada ödediğimiz ödüllerle bile belki yarıya çekiyoruz. E bir de bunun içerisinde vergi ödüyoruz. Bir vergi terörü var karşımızda. Yine o da merkezi sistem, para sisteminin olmasından kaynaklı. O yüzden yani bütün bu dezam, bu olumsuz faktörleri işin içinden çıkardığınızda alım gücünüz emin olun birdenbire on katına bir anda çıkar. Hiçbir şey yapmadan. Bakın hiçbir şey yapmadan, yani şu haliyle ekonomide yani yeni bir yapısal reform şu bu değil. Bütün parazitleri, bu parazitlerin içerisinde işte vergi boyutu var bunun, bankacılık, özel sektör boyutu var. Böyle kan emici vampirler gibi düşünün. Bunları bir attığınız anda öyle bir kuş gibi hafifliyor ki herkes uçmaya başlıyor. Böyle e, çok daha e, müreffeh, ondan sonra alım gücünün yüksek olduğu bir toplumla karşı karşıya kalırız. İşte burada Öneri ne? Alternatif ne? Biz ne yapabiliriz? Parayı onlar üretiyor merkezi olarak. Niye biz üretmiyoruz? Mesela bunun gerçek hayatta çalışan örneği var. Vadeli çekler mesela piyasada. Her ne kadar dönme, karşılıksız o şey olsa bile o işin problemli kısmını, hani orayı elimine ettikten sonra aslına bakın, özüne bakın. Bir taahhütte bulunuyorsunuz. Senetlerde de öyle. Verdiniz karşıya. Borç yine borç olarak taahhüt bu. O da onu başkasına verdi. O da ona başkasına verdi. Bir kişinin ödeme gücü, belli bir vade içerisindeki ödeme gücü oldu mu size para piyasada dolaşıyor. Yani mesela M C L'deki kredi döngüleri bunun tam olarak kriptodaki karşılığıdır. Ama dedik ya, bankalar parayı nasıl para yapıyor? Kredi vererek. Kredi ne için veriyor? En başta işte bu ekonominin üçte birlik temelini oluşturan konutta, evde veya emlakta. Bunu emlak olarak yani kredi veriyor. Yani bu fabrika olabilir, illa ev olması zor, şey şart da değil yani. O zaman ne yapmak lazım? Herkesin üretebildiği merkeziyetsiz bir parayla ev finanse ediyor olabilmek lazım. İşte bence bu işin kurtuluşunun, dünyada bu devrimsel şeyin, yani sistemin bize dayattığının tam tersini, hayır, biz merkeziyet bir yerden dayatılan bir şeyi kabul etmiyoruz. Merkeziyetsiz bir şeyi biz kendimiz yapacağız. Buna imkanımız var, gücümüz var, aklımız var, kabiliyetimiz var, yeteneğimiz var. Hayır, bize karışmayın, gölge etmeyin, başka ihsan e, bir şey istemez. E, gölge etme diyoruz yani. O yüzden bugün e, bu detaylarıyla, hani biz şu an bunlar açılış konuşmaları, işte giriş peşrev faslındayız daha şu anda. Bilmiyorum süreyi de çok uzattım mı, nedir şeyimiz? Toparlayayım isterseniz yavaş yavaş. Ee, bugün de işte bu panellerde bu fikirleri konuşacağız. Ondan sonra e, evlerin nasıl e, asırlarca ayakta durabileceği, ondan sonra nasıl herkesin erişebileceği, bu modeller nasıl kurgulanacak, bunları, bu devrimsel fikirleri bugün panellerde e, benim de öğreneceğim çok şey olacak. Ben de sorular da soracağım. Moderasyonda olacağım panel de var. E, o yüzden ben de bugün çok mutluyum, heyecanlıyım ve hem akademiden hem de e, sektörden işte girişimci olan insanların bir araya gelmesi, yani teoriyle pratiğin bir araya gelmesi de e, ayrı bir avantaj olacak bugün. Tekrardan herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.